Evet, merhaba çocuklar. Sindirim sistemi sorularımıza devam ediyoruz. Bakalım. Şimdi aşağıdaki şekilde numaralandırılmış yapıların adlarını ve bu yapılarda hangi besinlerin kimyasal sindiriminin gerçekleştiğini verilen boşluklara yazalım. Bir, çocuklar hangi kısım? Ağız, değil mi? Bir de hangi besinin kimyasal sindirimi vardı hatırlayın. Tükrük sıvısında karbonhidratların vardı. 2'ye bakıyorum. 2 benim neyim? Yemek borusu. Peki yemek borusunda kimyasal sindirim var mı? Hayır. Zaten çok hızlı besinler oradan geçiyor. Bu yüzden burada kimyasal sindirim yok demiştik. 3'e bakıyorum. 3 çocuklar midedir. Peki midede hangi maddenin kimyasal sindirimi vardı? Sadece proteinlerin vardı hatırlayın. 4 neresi? İç taraftakiler çocuklar ince bağırsak, dışındaki kalın bağırsaktır. İnce bağırsakta tüm besinlerin sindirimi vardı. O zaman ne diyeceğim? Karbonhidrat, protein, yağ diyeceğim. 5'te ise yani kalın bağırsakta kimyasal sindirim var mıydı? Yok. Burada çocuklar ne oluyordu? Kalın bağırsakta küçük moleküllü besinler direkt kana geçiyordu. Hiçbir kimyasal sindirim yok demiştik. Aşağıdaki deney tüplerinde bulunan besinler ile bu besinleri kimyasal olarak parçalayacak sindirim enzimleri çizgilerini uzatarak eşleyiniz demiş. Şimdi tükrük sıvısında ne vardı? Karbonhidratları sindiren enzimler vardı. O zaman ben tükrük sıvısı neyi sindiriyordu? Karbonhidratlar. Peki hangileri karbonhidrat? Tek tek yazalım. Ekmek nedir? Karbonhidrat kaynağıdır zaten. Peynir protein kaynağıdır. Yağsa yağ zaten. O zaman tükrük buradaki hangi besinleri sindirir diyeceğim. Direkt ekmeği sindirir, karbonhidratı sindirir diyorum. Mide öz suyunda sadece proteinleri sindiren enzimler vardı. O zaman mide öz suyu burada peyniri sindirecek diyorum. Pankreas öz suyunda ise yağları sindirir. Hatta pankreas öz suyu çocuklar peyniri de sindirir, ekmeği de sindirir. Hepsini sindirir. Evet, ne demiş? Şunu şöyle koyalım. Deney tüplerinde bulunan besin içeriklerine üzerlerinde yazılı salgı ve enzimler ekleniyor. Hangi tüplerde kimyasal sindirim gerçekleşir diyor. Bakalım. Şimdi sulandırılmış yağ, yani K neymiş? Bir yağymış.
Yağ ben safra döküyorum. Kimyasal olarak sindirir mi? Hayır. Dikkat edin, safra yağı fiziksel olarak sindiriyordu. Burada sadece fiziksel olarak sindirir. Kimyasal sindirim gerçekleşmez. L'ye bakıyorum. Sulandırılmış protein, yani L bir proteinmiş. Tamam. Proteine ben pankreas öz suyu kattığımda, hatırlayın pankreas hepsini sindiriyordu. Burada kimyasal sindirim olur mu? Olur diyorum. Burada M ise neymiş? Karbonhidratmış. Karbonhidrata ben tükrük sıvısından koyduğumda kimyasal sindirim olur mu? Evet. Tükrük ise sadece karbonhidratları sindirir kimyasal olarak demiştik. Evet. Ne demiş? Bir besin maddesi ne kadar çok yağ içerse o kadar fazla enerji verir. Ne kadar çok su içerirse o kadar az enerji verir. Aşağıdaki tabloda bazı besinlerin 100 gramlarının içerdikleri karbonhidrat, yağ, protein ve su miktarları verilmiştir. Tabloda en az ve en fazla enerji verene bakacağız. O zaman en az enerji veren kimmiş? Bakın ne kadar çok su içermesiymiş. Su miktarlarına baktığımda en fazla suyu kim içeriyor? K besini içeriyor. O zaman K diyeceğim en aza. En fazla enerjide ise neydi? En çok yağ içerendi. Yağ miktarlarına baktığımda en fazla yağ hangisinde var? M besininde var. O zaman M'de ise en çok enerji verir diyorum. Sindirim kanalında sindirimi tamamlanan büyük moleküllü, bak büyük moleküllü besinlerin emilerek kana geçtiği yer neresidir? Hatırlayın. İnce bağırsak demiştik. Hangisidir? 4 numara çocuklar. Burada ne oluyor? Protein, karbonhidrat ve yağ kana geçiyor demiştik. Yukarıdaki besinlerden hangileri sindirime uğradıktan sonra hücrelerde kullanılabilir? Hangileri sindirime uğruyordu? Karbonhidrat, protein ve yağlar değil mi? Et çocuklar protein kaynağı. Elmada ise ne var? Şeker diye düşünebiliriz. Karbonhidrat kaynağı olabilir. 3'te ise yağ diyorum. Hepsi sindirime uğradıktan sonra hücrelerde kullanılabilir. Aşağıdaki besin çeşitlerden hangileri sindirime uğramadan hücreye girebilir? Burada bize açıklamasını yapmış. Küçük besinler hücre zarından geçebilirken büyük besinler geçemez. Büyük besinlerin hücre zarından geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılmasına sindirim denir. Bunları konuşmuştuk, anlatmıştık. O zaman hangileri sindirime uğramadan girebilir? Küçük moleküllü besinlerim. Peki küçük moleküllü besinlerim hangileriydi hatırlayın. Vitamin, mineraller ve su. Cevabım ne olur? C olur.
Evet, kimyasal sindirimle ilgili hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Besinler çiğneme ve kas hareketleriyle parçalanır. Hayır, bu fiziksel sindirimden bahsediyor. İnce bağırsakta gerçekleşmez demiş. Yanlış. Hepsi ince bağırsakta, hepsinin sindirimi vardı. Besinler enzim adı verilen salgılar yardımıyla, evet, kimyasal sindirimde kim vardı? Enzim salgılarım vardı. Besinlerin yapısı değişecek şekilde mi parçalanır? Evet, artık o karbonhidrat değildir, protein değildir çocuklar. Onları oluşturan en küçük yapılardır diyoruz. Yapıları değişir. Cevap Bursa diyoruz. Sindirim kanalına ait aşağıdaki yapılardan hangisinde protein, karbonhidrat, yağların kimyasal sindirimi gerçekleşebilir? Her üçünün de çocuklar kimyasal sindiriminin gerçekleştiği yer neresiydi? İnce bağırsak demiştik. Leyla eşit miktarda et ve enzim kullanarak aşağıdaki düzenekleri hazırlamış. Tamam. Buna göre kaplarda gerçekleşen kimyasal sindirim hızları hangisine doğru verilmiştir? Şimdi çocuklar birinde parça şeklinde, birinde kuşbaşı, birinde kıyma haline getirmiş. Yani fark ettiyseniz eşit miktardaki etleri en küçük parçalara kadar ayırmış. O zaman hangisinde en hızlı gerçekleşir? Şimdi şöyle düşünüyoruz bunu. Mesela benim parça bir etim var. Enzimler dışarıdan bunları parçalıyor diyelim. İçine girene kadar çocuklar bayağı zaman geçer değil mi bunu parçalayana kadar? Ama ben bu eti küçük küçük parçalara ayırdığımda bakın ne oluyor. Küçük küçük parçalara ayırdığımda burada birçok enzim çalışmış oluyor. Daha derinlerine, içlerine kolay bir şekilde girmiş oluyor bakın. Burada enzimler daha küçük parçalara daha çok çalışmış oluyor gibi düşünün. Yani içlerine kadar girebiliyor. Kıyma halinde ise zaten direkt her yüzeyinden en ince hali olduğu için direkt içine nüfus ederek bunu direkt küçük parçalara ayırabiliyor. İşte fiziksel olarak sindirmenin mantığı budur çocuklar. Ekmeği bu yüzden küçük parçalara ayırırız. Daha kolay sindirebilmek için. İşte en hızlı hangisine gerçekleşir? Kıyma halinde. Daha sonra kuşbaşı halinde, en son parça şeklinde. Cevabımız ne olur? 3, 2, 1 olur. İçerisinde yağ bulunan bir tüpüm varmış. Tamam. Bir öğrenci içerisinde yağ bulunan deney tüpünden kaplara eşit miktarda yağ dökecek. Buna göre hangisine kimyasal sindirim gerçekleşmez diyor. Şimdi ben yağı tükrük sıvısına döktüm. Tükrüğün içinde yağları sindiren enzimler var mı? Yok. Burada kimyasal sindirim olur mu? Olmaz. Midedeki sıvıya döksem yağı, Hayır, midede de yağları sindiren bir enzim yoktur. Burada da sindirim gerçekleşmez. Ama ince bağırsak döktüğümde ince bağırsakta ne vardı? Pankreastan gelen enzimler vardı. Onları kimyasal olarak sindirebilir. O zaman hangilerinde kimyasal sindirim gerçekleşmez? 1 ve 2'de diyorum. Aşağıdaki besin içeriklerinden hangisi kalın bağırsakta emilime uğrayarak kana geçer? Kalın bağırsakta emilime uğrayanlar kimdi? Küçük moleküllü besinlerim, yani vitaminler, mineraller ve sulardır. Cevabımız ne olur burada? Ne var? Vitamin varmış bakın. Sibel aşağıdaki tüpleri hazırlayarak sindirim için uygun koşullarda bekletiyor ve tüm tüplerde sindirimin gerçekleştiğini gözlemliyormuş. Tamam. X, Y, Z besinin içerikleri ne olabilir? O zaman bakıyorum. Tükrük sıvısının içinde X besini kimyasal olarak sindiriliyorsa bu besin direkt ne olabilir? Karbonhidrat, değil mi? Başka bir besin sindiriliyor mu tükrükte? Hayır, sindirilmiyordu. Mide öz suyunda Y besini sindiriliyorsa Y ne olması gerekir? Protein. Sadece proteinler midede kimyasal sindirime uğruyordu. Pankreas öz suyu ise çocuklar Z besini sindirime uğruyorsa hepsi olabilir demiştik, değil mi? Karbonhidrat, protein, yağ olabilir. Seçeneklerden bakacağız. X'e ne dedik? Karbonhidrat dedik. Y'ye protein dedik. Z'de yağ olarak kalıyor. Cevabımız C diyeceğiz. Zeynep sindirim kanalında meydana gelen sindirim çeşitleriyle ilgili tabloyu hazırlıyormuş. Gerçekleşir gerçekleşmez demiş. Tamam. Yukarıdaki tabloyu doğru şekilde doldurmak için simgelerle gösterilen yerlere hangi işaretler yazılmalı? Bakalım. Ağızda mekanik dediği fiziksel değil mi? Sindirim oluyor mu? Evet, artı koymuş. Kimyasal sindirim oluyor muydu ağızda? Evet, hatırlayın. Kimde? Karbonhidratlardı. Mideye bakıyorum. Midede mekanik sindirim olur mu? Üçgenle gösterilen yer. Evet. Midenin kaslarının hareketleriyle bulamaç haline geliyordu. Fiziksel sindirim oluyordu. Kimyasal sindirim de oluyor. Artı koymuş. İnce bağırsakta mekanik sindirim oluyor muymuş? Evet, bağırsakların hareketleriyle oluyor. Kimyasal sindirim oluyor mu? Tabii ki oluyor. Hepsinin sindirimi var demiştik. Kalın bağırsağa bakıyorum. Mekanik sindirim oluyor mu? Hayır. Kimyasal sindirim oluyor muydu kalın bağırsakta? Hayır. Kalın bağırsakta hiçbir sindirim olmuyor demiştik. O zaman cevabımız ne olur? Bursa olur.
Aşağıdaki şemada büyük besinlerin sindirimi gösterilmiş. Küçük besinlere ayırmış. Birinci olay nedir? Fiziksel sindirim değil midir? Evet. İkinci olayda ise çok küçük besinlere ayrılmış. O zaman bu da kimyasal sindirim olacak. Bakacağım. Birinci ve ikinci olayın gerçekleşmesini sağlayan yapılara ve salgılara verilen örneklerden hangisi doğrudur? Direkt ikinci olaydan da başlayabilirsiniz. Kimyasal sindirim olacak. Pankreas öz suyunda var mı kimyasal sindirim? Evet. Mide kasları sadece fiziksel. Dil kasları fiziksel. Tükrükte kimyasal sindirim var mıydı? Evet. B ve C gitti. A'ya bakıyorum. Fiziksel sindirim olmalı. Dişler fiziksel mi? Evet. Mide öz suyunda ise kimyasal sindirim oluyordu. O zaman cevabımız A diyoruz. Bakın çocuklar, burada şuna dikkat edin. Dişler fiziksel sindirir. Dişin içinde enzim yok. Mide öz suyu ve mide kasları ikisi farklı şeyler. Mide kası dediği kasların hareketiyle ne yapıyorum ben? Fiziksel olarak sindiriyorum. Ama mide öz suyu dediği bir salgıdır. Mide öz suyun içinde ne var? Enzimler var. Unutmayın. Enzimler varsa o işin içinde kimyasal sindirim vardır diyorum. Aşağıda sindirim sonucu oluşan ürünlerin sindirim sisteminin K organından kana geçişini göstermiş. Bakın, kana geçiyor. Buna göre K organı hangisidir? Şimdi burada sindirim sonucu oluşmuş. Yani büyük besinler sindirilmiş çocuklar ve kana geçiyor. Bu olay nerede gerçekleşiyordu? İnce bağırsakta gerçekleşiyordu. Bakın kalın bağırsak neden değil? Orada da kana geçiş vardı. Orada çocuklar sindirim sonucu oluşan ürünler yoktur. Sindirim sonucu oluşan ürünler büyük moleküllü besinlerdir. Kalın bağırsakta ise sindirime uğramadan direkt küçük moleküllü besinler kana geçer diyorum. Bir öğrenci eşit miktarlardaki X besini ve bunu parçalayabilen Y enzimini şekildeki gibi tüplere koyuyor ve ikinci tüpteki sindirim birinci tüptekine göre daha kısa sürede gerçekleşiyor. Bakıyorum, X besini var ikisinde de. Ama 2'deki daha hızlı gerçekleşiyormuş. Neden? Çünkü bakın parçalara ayırmış değil mi X besinini? Buna göre ne demiş? Aşağıdaki hangisi açıklamada kullanılamaz bu gözleme göre? O zaman bakıyorum. Safra ile parçalanan yağlar daha kolay sindirilir. Safra ile parçalanan yağlar ne demek? Fiziksel sindirime uğrayan yağlar diyor. Doğru değil mi? Burada fiziksel sindirime uğramış, daha hızlı gerçekleşmiş. Doğru. Midede sadece proteinler sindirilir. Hayır, bize burada fiziksel sindirimden önce fiziksel sindirimden bahsetmesi lazım. Değil. C. Dişler ile parçalanan besinler daha hızlı sindirilir. Evet, önce fiziksel sindirime uğrayacak. Doğru.
Ezilmiş besinler daha hızlı mı sindirilir? Evet, fiziksel sindirime uğramış besinler daha hızlı sindirilir. Bu deneyime göre bunlar doğru ama B'de böyle bir fiziksel sindirimden bahsetmemiş. Eda besinlerin kimyasal sindirimle ilgili aşağıdaki tabloyu hazırlarken ne demiş? Yerine gelmesi gereken işaretlerin neler olduğunu hatırlamıyor. Sindirim var ve sindirim yok. Bundan bahsetmiş. Tabloyu doğru şekilde hazırlaması için yerine yazması gereken işaretleri soruyor. Kimyasal sindirimden bahsetmiş çocuklar. O zaman bakalım. Ağızda proteinin kimyasal sindirimi yokmuş. Yağın var mıydı? Tabii ki yoktu. Yağlar sadece ince bağırsakta, hatırlayın. Karbonhidratların var mıydı? Evet. Mideye bakıyorum. Midede proteinlerin kimyasal sindirimi var mı? Evet. Yağ ve karbonhidratların yoktu. İnce bağırsakta ise hepsinin kimyasal sindirimi vardı. O zaman ne olur? Cevabımız Denizli olur. Hem mekanik ne demiş? Özellikleri verilen sindirim organı nedir? Hem mekanik hem kimyasal sindirim yapacakmış ve besinleri bir süre depo eder ve bulamaç haline getirir. Bu hangisiydi tabii ki? Mideydi. Mide kaslarıyla mekanik yani fiziksel sindirim oluyordu. Mide özsuyuyla ise proteinlerin kimyasal sindirimi oluyor demiştik.